Adıyaman'da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza öğle saatlerinde Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. Abdurrahman Ş idaresindeki otomobil ile İbrahim A idaresindeki otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada Ayten A, Halise Ş ve Abdurrahman Ş yaralandı. Araç içerisinde sıkışan yaralılar itfaiye ekipleri tarafından bulundukları yerden çıkartıldı.
Biraz bir şey daha gideceğim.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Yalnız o tarafa biraz dönder, aradan çık.
Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.